Tatlım, ben işimi bitirdikten sonra hemen geri döneceğim. Ümit ablanla iyi vakit geçir. Anlaştık mı?
Tamam anneciğim.
Geldim Barbie ben. Hah, teşekkür ederim Ümit. Ben çıkıyorum o halde. Size iyi eğlenceler. Tamam, sana da kolay gelsin. Chelsea, ne haber?
İyiyim.
<laughs> Chelsea, ne yapalım? Ne istersin?
Sen keyfine bak Ümit. Ben biraz uzanıp çizgi film izleyeceğim.
Peki. Annesi bana telefonda çok çizgi film izlemesin demişti. Benim onun için farklı bir aktivite bulmam lazım. Ah, Chelsea, hadi dışarı gel. Senin için harika bir aktivite düşündüm.
Tamam, geliyorum. Neymiş acaba bu aktivite?
İn bakalım.
Hop. Geldim. Nedir?
Diyorum ki seninle beraber hadi resim yapalım.
Resim mi?
Hı hı. Hatta boyama yapacağın şeyi ben senin için çizebilirim. Mesela söyle bakalım, ne çizeyim senin için?
Tavşan.
Tamam. Sadece yüzünü çizeceğim. Uzun kulakları. Al bakalım Chelsea, istediğin gibi boyayabilirsin.
Tamam. Sıkıldım. Çizgi film izleyeceğim.
Aa Chelsea, dur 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 dur.
Ne?
<laughs> Bir aktivitem daha var.
Nedir?
Beraber kek yapabiliriz.
Keki severim aslında.
<laughs> Tamam. Aa, nereye gittin Chelsea?
Bir sandalye getirdim.
Ah, <laughs> çok iyi yapmışsın. Yardım edeyim sana. Hop. Yulaf unu koyduk. Sütü ekleyelim. Yumurtayı sen kırmak ister misin?
Hayır, karıştıracağım.
Tamam, ben kırarım. O zaman al bakalım küçük hanım, karıştırabilirsin. Harika karıştırıyorsun, bravo.
Sıkıldım.
Ama Chelsea, beraber fırına verecektik. Neyse, ben vereyim bari. Hı, tamamdır, kek hamurunu kalıba da döktük. Şimdi bunu fırına verebilirim. Bu çocukları memnun etmek ne kadar da zor. Evet. Kek hamuru doğru fırına.
Ne oluyor? Bir yerde bir şey mi var? Ha, itfaiye geldi.
Verilen adres burası. Çekilin. İçeride birileri var mı? Çıkın dışarı.
Ha?
Çık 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 çık. Sizi kurtarmamız gerekiyor.
Ne oluyor?
Çabuk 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 çabuk.
Neden?
Yangının nereden çıktığını tespit edelim.
Ne yangını? Ne yangını hanımefendi, ne oluyor?
İhbar geldi. Bu evde yangın varmış.
Aa, nerede?
Çekilin. İlk olarak mutfağa bakmak lazım. Burada bir şey yok. Yukarı bakalım. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Sadece kek kokuyor. <laughs> Olamaz. Evde çocuk var. Yoksa yangın banyoda mıydı? Küçük hanım. Küçük hanım. Ha? Ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Ben şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Ne yani? Yangın yok mu?
Chelsea, sen itfaiye mi aradın?
Evet, bize verilen adres burası. Yangın var dendi ve biz hemen geldik. Meğersem küçük hanım kendi kendine oyun oynuyormuş.
Çok özür dileriz. Kusura bakmayın.
Ben çok sıkılmıştım da o yüzden biraz <laughs> oyun oynamak istedim.
Küçük hanım, oyun oynamak istemeni anlıyorum. Eğer itfaiyecilik oynamak istiyorsan itfaiye oyuncaklarınla oynamalısın. Şu anda gerçekten acil bir durum var ise biz burada zaman kaybediyoruz ve gerçek yaralılara yardıma yetişemiyoruz.
Ay ben hiç böyle düşünmemiştim. Çok özür dilerim. Bir şey olmamıştır değil mi kimseye?
Hatanı anlamış olmana sevindim. Merak etme, bunun bilgisi bize gelir. Ben şimdi vakit kaybetmeden istasyona geri dönüyorum.
Ay, kusura bakmayın, çok özür dilerim. Çok.
Hazır bir şekilde istasyonda beklemem gerekiyor.
Elbette, tabii ki. Kolay gelsin. Umarım hiç bir yere gitmek zorunda da kalmazsınız. Chelsea, üzgünüm ama telefonunu annen gelene kadar almak zorundayım. Ve annenle de bu konuyu konuşacağım. Ve bir süre eminim telefon ya da tablet kullanamayacaksın.